Peşine takılmaya çalışıyorum. Nereye giriyor?
Adamlar nerede oğlum? Bu uçak, şu uçağın ayarını da yapmamız lazım ya Erdi.
Adam mı onlar oğlum?
Uçakta nasıl yapmıştın baksana.
Benimkinde yapılı. Space'le dönüyor, altla 3 A.
Hayır lan o değil lan şey ekran dönmeyecek. Sadece uçak dönecek ekranda.
Ben öyle kullanmıyorum ki, sen öyle kullanıyorsun Mike. <laughs>
Kurulma be. Teklif alını kurulma halledeceğiz.
Adamların uçağı mı yok lan?
Abi bitti ki ama hype'ı bitti.
Vallahi ha.
Biz 4 tane uçak havadayız ha.
Bu arada adamlar var.
4-5 tane.
C'de adam kaynıyor beyler, C'ye dalın.
İyi de ben yere bir şey yapamıyorum ki.
Ya var tabi de. Hayırlısı bro. Girin bakalım ne olacak.
Abi oyun dondu. Güzel.
Vallahi adam vurdum. Uçakla adam vurdum. O anti-air nereden sıkıyordu bu arada?
Kesemedim ya. Ama çok fena vurdu bana.
Şimdi bana vurmadı da şimdi bize de vurur. Döneceğim. Adam yok.
Düşman uçağı yok mu ya? Bombardıman da almamışız anasını satayım. Ha, düşman uçağı.
Kar mı sıkıyorlar? Ne oluyor?
Nerede?
Aha adam gördüm. Uçak gördüm, uçak gördüm.
Ne?
Durun durun durun. Nerede o? Şu değil mi? Çarpacaktım al. Bombardıman uçağı geçti.
Abi adam hep benim yönüme dönüyor ya. Kafa kafaya geliyor. Nereye gitti?
Direğe çarpacaktım.
Düştü mü?
Yok yok, canı dolduruyor. Şeyden geçti. Nerede o?
Beni atlat.
Caner? Kimdi o?
Hı?
Düşman uçağı nereye gitti?
Ben takipteyim, bana doğru gelin.
Ha sende mi o? Tamam dur dönüyorum.
Bayağı çaktım lan. Beni düşürtecek hayvan.
Ben de 8 vurdum. İşinize yarar.
Patlattım.
Helal be.
Cübaptik sporları.
Daha bunlar bok alır uçak, ben söyleyeyim.
Ya şu ayarı yapmam lazım ya.
Keşke bombardıman alsaydım.
Gameplay. Kontroldedir o ya. Vehicle vertical flight.
Can sıkıntısına sıkıyorum moruk.
Bu değil ya.
Bana mı sıkıyorsun? Ben de diyorum ki düşman var herhalde.
Advanced. Plane control.
O A'ya bir şey yapamaz mıyız ya?
Vehicle zoom.
Göremedim.
Kanka çakarız üstüne. Dik gidip ama A'yı tespit etmek lazım hangi map'te.
Bunlar değil.
Ben nereden?
Ona bir ara bakmak lazım ya.
Hangi map'te?
Bu şekilde kullanmak kötü.
C'de mi acaba ya? Ananı satayım, uçağa çakıyordum iyi mi?
Var mı uçakta?
C'den puan bile aldım. O kadar yaklaştım.
Uçak var mı uçak?
Yok Mike'i.
Ha bunlar niye çıkmadı ki? Bizde 6 tane uçak var. Adamlarda 0.
Almıyorlar moruk. Zaten karşıda 15 kişi var.
Ha.
O zaman
Tam uçak almalık durum aslında. Az kişi var, hemen çatır çatır havada çarpışmaca.
Abi ölüp bombardıman almamız lazım.
anti-air vuruyor.
Bombardıman çok pis keyerdik şu an harbi.
Ama kanka karşıda da adam sayısı. Hep kare.
Ben artık asker vurmaya başladım. B'de asker vardı. Bir tane vurdum.
Vallahi ben de öyle deniyorum.
Bir tane var hala orada B'de.
Ama zor kanka.
Aha bakayım şu düşman mı yoksa?
Hadi be.
Aklım uçağı süremiyor.
60 vurdum.
Uçak var keke.
Tam tam arada. Aha gördüm uçağı. O
Bombardıman al.
İki tane uçak var, iki tane uçak var.
iki tane var. İki tane var. Hadi hadi.
Senin peşindekine gidiyorum.
Benim peşimdekine gidin aynen. Ben de döneceğim şimdi ona doğru.
Peşime de takıldı. Diğeri çarptılar abi.
Oo. Anti-air çakıyor.
Benim peşimde var.
Ben ölüyorum.
Destek.
Mayday, mayday. Düşüyorum amına. 3 canım kaldı. Aa, C'ye basabiliyormuşuz.
Underground değil abi, tek tek atıyor. Ama hasarı yüksek.
O güzel oldu.
GV 43.
Güzel.
Güzel.
Bursa tarafında anti-air var.
Abi ben takıldım peşine. Destek.
Ben uçak bekliyorum.
X, ha X. Yo basıyormuşum. X'e basıyorum da olmuyor lan. Tamirin şeyi mi var? Belli bir tamir süren mi var?
Abi, abi adam uçağı bekliyormuş. Direkt aldı ya.
Oo, havada öldürdüm lan adamı. <laughs> Lavuğu havada çarptım anasını satayım.
Böyle gidersek.
Havada 5 mi kanka?
Var mı uçak havada?
Şu an yok.
Ha var var var.
Oo.
Nerede?
Şu an uçuyor. Beni takip edin.
Seni göremedim ki daha. Heh, şimdi gördüm lavuğu.
Şimdi ben kaybettim.
Bende.
Sola mı dönmüş o?
Are you right? Abi zombie.
Ha, gördüm.
Adamı kaldıracak.
Abi ne sıkıyor ya?
Abi çok kalabalıklar ya.
Çok kalabalık.
Buraya bombardıman uçağını bir salıyorsun abi.
Atlattım.
Yeah, squad kill aldık lan.
Squat değil bu quad.
Moruk ben...
Bu moruk.
Aa, bir tane daha var.
Bir tane daha var aynen. Hadi.
Fırat abi bana yoğun yerleri söyle, patlatayım sana.
D'de çok adam var mı Fırat abi?
Gel buraya.
Kanka götten görüyorum ben.
Abi bindin mi? Niye bindin?
Fırat soldaki ne?
Oldu.
Nerede? Aynen soldaki soldaki.
Ben de yere oluyor.
Çok az canı. Kanka çok vurdum.
Atladı, patlattım.
Helal.
Diğerine.
Bir tane daha var. Hemen arkamızda solda.
Buldum.
Selamun aleyküm.
Mermim bitecek benim. Şurada neredeydi? Ha, şuradan doldurayım da.
Bombardıman uçağı bu.
Döneceğim, mermiyi doldurayım geliyorum.
Ben öldüm. Adam neredeyse ölecek Mikey. Yardım.
Nasıl öldün sen ya?
Abi base'e çekin adamları.
Abi A vurdu bana.
AA var bende.
Vay.
Adamın arkasında var. Oğlum 36 vurdum. Nasıl ölecek lan?
Bombardıman uçağı hemen ölmüyor ya baba. Ben bir daha aynı uçaktan alırsam büyük işler.
Bir şey diyeyim mi?
Neyi çekiyorlar beyler?
Bombardıman uçağı çok kolay ölüyor ya. Yani. Pardon, çok
Çok antal moruk, dönmüyor değil mi?
Let's go! Vurdum.
kayalara girin.
Erdi ucunu aldım Erdi.
Bundan çıkmış hemen abi.
İki kişi birden öldü hatta.
Abi adamlar uçakçı. Ben geliyorum.
Yeni gelenler hoş geldiniz. Oğlum 10 kişi izliyor görünüyor. Nasıl oluyor?
Var mı lavuk? Neredeler?
Bir tane var.
Bir kişi varmış abi burada.
Uçak var aşağıda. Avcı uçağı 11 vurdum. Ha patlayacak.
Buradan gelir bunlar.
Patlattım be. Yalnız 7 kill ne ya abi?
Bir tane daha var Musti. Gel baba.
Nerede?
Kaçırdım, terse gitti. Yakaladım.
Nasıl ya? Nasıl yani? Nasıl? Hakikaten nasıl? Çok merak ediyorum. Nasıl olur da öldürebiliriz?
Bizim uçağın peşinde Musti. Patlattım Mikey.
Helalsin. Bir tane daha var.
Var mı?
Hı hı.
Kestim. Nerede lan o?
Güzel bu. Bu güzel dönüyor. Can falan dolduruyor.
Fark etmez.
Uçaktan atlamış.
Atladı mı?
Atlamış uçaktan ha.
Caner vuracak seni Caner.
Demin biri iniyordu orada da.
Beni vurduğu gün öldüğü gündür.
Farklı bıçak.
Bu uçağın yukarı tırmanışı çok yavaş ya.
Evet aynen.
Abi aklında olsun. F ile çok güzel bıçak takıyor.
Değil mi? Aa, bir tane daha var.
Caner şu patlamış top var ya, onun arkasında aşağıda.
Bizim elemanı takip ettiğim uzak mı?
Yükseğe atmış.
Bizim adamların gittiği yöne doğru gidiyordu.
Yakın mı? Aa, aynen aynen. Onu görmüştüm de.
Nerede şu an?
O öldüm ya da
Buradaki ölmüş başka.
yok, başka yok orada şu anda.
He, buraya çakılmış moruk.
E'ye gidelim abi.
Kaç? Ne?
Edirne.
Edirne.
<laughs> Bak burada smoke var, demek ki burada mevzu dönmüş.
C'ye saldırıyorum.
Abi uçak var.
Bir kişi vurdum lan. C'de.
Uçak var.
Uçak var aynen.
Mevzu ne? E'ye kadar bedavadan mı? A, B, C yok. D gidiyor.
Bir anda hızlanma diye bir şey yok mu Erdi?
No.
Bir tane uçak da var. Özellik olarak açtığın zaman oluyor.
Bir şey, öyle bir şey hatırlıyorum ya. VF1'de vardı galiba.
Oha ya. Biri beni kaldırsın ya.
Biri benden bir şey.
Üç kişi geldi. Böyle sıkışan yerlere gitmeyeceğim. Boş maplere gideceğim.
18 vurdum Erdi.
Caner seni kaldıracak.
Abi onun için seslenmen lazım ya.
Çarpışacaktık ha.
Bir şey.
Son anda gördüm Kaan.
Ben direkt geçiyorum şeyleri. Beklemiyorum.
Ölmedi anasını satayım, atladı lavuk.
Allah ölmedi. O neydi lan öyle?
Atladı abi.
Atladı mı?
He.
Neyse destroy edeyim de puan gelsin.
Geldim Caner.
Ölmedi abi. Heh. Sen nesin? Medik değilsin galiba sen.
Yok değilim.
Uzun süre seni kaldırmadım.
Aynen.
Yalnız birisi de anti-air'ı bilmedi orada.
Bir tane daha var arkada.
Ha, evet.
Yani
Oo, burası çok kalabalık. Abi çok kalabalık. Bomba sal benim öldüğüm yere.
Ora nereydi?
Sen de ölmüşsün.
Oha.
yakaladın mı Mike'i adamı?
Abi benim öldüğüm yere bomba at.
Yok, uçağa bakmadım.
Ben yakaladım.
Bizim infantrilere bakıyorum.
Abi her yeri almış bunlar.
Bizim C'yi falan almak lazım. C'yi alsak bir tane daha uçak geliyor bize abi.
Yakaladım Musti.
Dönüyorum uçağa.
C'yi.
20 bir daha vurdum.
Ben bir senedir fazladır oyun oynamıyorum değil mi lan?
Kim?
Bir seneden fazladır ben oyun oynamıyorum herhalde.
Atladı mı o?
Olabilir abi. Ben de bayağıdır oynamıyorum ya. Son zamanlarda oynuyorum.
Buradaydı değil mi adamlar Caner?
Atladı.
Atladı.
Ah be, vuracaktım ya.
Başka.
Kanatla vuruyordum neredeyse.
Şey destroyed olmuyor lan.
Ne olur ya? Oluyor oluyor.
Caner D'yi alıyorlar Caner.
Adam buldum.
Alsınlar abi. C önemli. C'yi alıp şey geliyor, uçak geliyor.
Nerede? Ha, gördüm bir tane.
Tam arkamda. Ona doğru döneceğim. Cephane alayım.
Bir tane uzakta var.
Gidelim E'ye.
Ben de cephane alayım.
Abi siz uçakta ne yapıyorsunuz? İnin aşağıya.
Uçakta havayı savunuyoruz.
Çok eğlenceli. Adam vurmak zor ama sürmek eğlenceli.
Abi oha, şu kalabalığa bakar mısın?
Musti.
Ha.
Şurada 4 kişi.
Uzaktakine gidiyorum Musti.
Harika arıyor.
Tamam, can doldurayım. Bak şu tepede var bir tane. O sen misin şu?
Takıldı.
Ha, o peşine takıldığın aynen.
Bu bombardıman, buna iki kişi girmemiz lazım.
Tamam tamam, dal dal. Birbirimize <laughs> çarpacağız şimdi.
Ya bak kendi adamına çarptı.
Nerede çok vurdum. Ama yardım lazım. Nerede o? Atladı atladı.
Bir tanesi atladı. Diğeri de atladı mı?
O atlamamış galiba. Bilmiyorum. Evet, atlamamış. Tamam, öldü. Mermiyi doldur, bak ileride var.
Kestim kestim. Şunu bir de şey yapayım. Tamir edeyim.
Yanımızda. <laughs> Bu da mı? Bu da aynı. Oğlum bunların canı daha mı fazla ya?
Evet, onların canı daha fazla ama manevra yetenekleri çok kötü.
Şu mermiyi dolduramadım bir türlü.
Aa.
Aa.
Anti-air var.
Ben öldüm.
Sen mi öldün?
Anti'yi sokayım. Ben öldüm. Ben yere iniyorum Mikey.
Tamam.
Temizliğe koşuyorum. Caner gelecek mi?
Ben tamir yapıyorum.
Arkamda uçak var.
Neyi tamir ediyor?
Geldim.
Buraya şey yapıyorum. Şey korunak kum torbası falan inşa ediyorum.
Buradan Brezilya'ya gidelim abi.
C gene gitti beyler, C C.
Brezilya değil C abi. Brezilya sakat.
Brezilya'ya mı gidiyoruz?
Brezilya'yı şu an alıyorlar. C'ye gidelim.
C C C gel abi.
Ne dedim ben başta?
Tamam abi. B'yi aldıklarını ben yeni fark ettim.
Bekle can.
Erdi arkamdan sıkıyorlar. Erdi neredesin Erdi?
Like a G6.
Ben yerdeyim ya. Nereye kayboldu lan adam?
Altıma girsin.
Çukur mu var orada?
Çukur dizi müzikleri. Heyecanlı heyecanlı.
O ne abi? Nasıl anti-air ya?
Ben hiçbir şey görmüyorum amına koyayım.
Daha iyi kanka, böyle daha güzel. Adamlar da bizi görmüyor en azından. Şu Jarkan beni kaldırmaz.
Welcome guys, welcome.
Kaldı.
Moruk şu taraftan geliyor.
Ananı sikeyim. Suomi dedi ya. Suomi ne?
Abi nasıl ya? Uçak patladı.
Abi uçak çok fena patlatır.
Kaldırıyorum hemen adam.
Bu Jarkan namuslu adam. Ich fick dich şöyle da. Abi bütün takım öldü lan bir şeyle, bombayla.
Aa, kaldırdım birkaç tane.
Nereye gidiyoruz?
Abi A gidelim ya da B'ye gidelim. A'yı siktir et, adamların base'i A zaten.
Şöyle.
82 vurdum ölmedi pezevenk ya.
O sağdan sıktı birisi. Abi şurayı ben bir sisleyeyim. Oradan sniper vuruyor ya. Devam. Şu lavuğu bir avlayalım.
Anti-air nerede görünmüyor ki?
Nerede adamlar ya? Kum torbaları çok işe yarıyor abi ha.
Ne geldi lan öyle bam güm bam güm?
Şey, bombardıman.
Uçak.
Adana'ya.
A mı?
Oha ya.
Geldim abi. Geliyorum abi.
Abi nasıl uçak?
Ay ay. O nasıl bir anti-air'sa. Oğlum şu anti-air'ları vurabiliyor musunuz?
A gidiyoruz abi.
Kanka maplerin çoğunu aldık.
İşte anti-air'lar sıkıyor ya.
C'de atak var.
Siz A'ya gidin, ben C'ye gidip göreceğiz zaten.
A'dan geliyorlar. Erdi öldüğüm yere iki tane adam geliyor. Üç tane. Tepesindeler.
Ah be, iki kişi vurdular abi. Caner neredesin?
Kanka sakat yerdeyim ya. C'de
Musti ne güzel çaktın kendini.
Moruk şey yaptım ya.
C var ya, bombardımandan bacağım gibi
Geri zekalı atladı hemen. Korkak. Roadkill atayım dedim.
ne patladı lan böyle.
O yüzden saldım yani artık.
Uçaktan gelen bombalar içimizden geçti resmen ya.
C'ye dalıyorlar. C çok kalabalık.
C'ye ben bombardıman attım abi.
At kanka, çok kalabalık.
As be.
Çok kalabalık. Benim öldüğüm yer özellikle.
Oha.
Senin oraya geliyoruz Musti.
Bu kadar çalışma yeterli.
Kanka C çok fena.
Çiti takipçi modundan kaldırsana.
Kaldırıyorlar beni. Ya siktir ya.
Şayse. Benim yanımda adamlar var. Galiba öldüler. Nasıl lan?
Yakın olan var mı lan bana?
Geliyor Merdi.
Tamam abi.
Aa, beni vuruyorlar.
Caner neredesin Caner?
Çek aldım.
Kanka uçaktan atladım az önce.
Let's go.
O zaman sen map'in dışına düştün. <laughs>
B'ye koşuyorum şu an. B'de beni görüp vuracaklar. Gördüler, vuruyorlar. Ölüyorum. Öldüm, ölmedim.
Çok güzel dönüyor lan bu çocuk. Bu uçağın ikinci bombası olsa yerdeki piyadeleri atsak Erdi. Öyle bir şey var mı? Hiç bakmadık ya.
Anlamadım.
Ya mesela ikinci bomba diye bir şey yok.
Bazı uçaklarda var.
Var. Ya uçakları geliştirmen gerekiyor sürekli.
İşte onu diyorum. Uçağın geliştirmesi nerede?
Ben bazılarını sürekli almaya çalışıyorum. Belki o ana sayfada oluyor.
Ben bu oyundan sonra bir alayım da çünkü bu kadar oynuyoruz boşa gidiyor.
Caner B geliyor.
Ne diyorsun oğlum? İçimden geçiyor.
B.
Ne diyorsun ya? Elim içim kanıyor.
Tamir etmenin bile şeyi var, sınırı var. Belli bir süreden sonra sayıdan sonra tamir edemiyorsun. Tekrar doldurman gerekiyor.
Dikkat edin, 2-3 kişi var orada.
Kanka neye sıktın ya? Uçağa mı sıktın sen beni?
Hayır lan, şey yerimizi belli eden kırmızı şey var ya, ona sıktım.
Kaldır, Caner'i kaldırın.
Kaldırıyor. Caner, sniper'lar kırmızı bir şey atıyor yukarıya.
Anladım.
Ona havada vurduğun zaman kimse görmüyor seni. Aa, sağdan bomba geldi abi.
Dibimizde.
Bir kişi daha var. Oo destek.
Sonra nereden?
Abi.
Sniper sıktı.
Öl ulan artık.
Abi şurada.
Öldü. Bir kişi öldürdü.
Burada bir tane daha var. Ah abi iki kişi var. Bu girdiğim öldüğüm yerde Caner.
Kim var uçak? Bana yardım edebilecek.
Birinin canı çok az Caner. Bak. Adam. Bir tane daha var.
Birini vurdum. Diğeri kaldı.
Şöyle daha iyi vuruyorum var ya.
Abi öldüğümüz yerde ikisi de. Ama kaldırma bizi, sal. Sen ölmeye.
Şimdi biz neredeydik?
Euphrates'ten doğabiliriz abi. Ölmezse. Ölme abi, sağından adam gelecek.
Abi B'nin oradasınız değil mi?
Ölme. Uçak mı abi?
B mi D mi? Evet, bomba atacağım, atlayacağım sonra. Caner neredesiniz abi?
Siz neredesiniz lan harbiden?
Kanka ben geziyorum ya. Ben geziciydim öyle, ben sabit bir yerde.
Arkamdan geliyor Caner, beden geliyorlar.
Solunda Caner. Sol aşağıda.
Bana yetişen yok herhalde, ben intihar ediyorum. Allahu Ekber.
İntihar et. Allahu Ekber şekli.
B'ye bakıp ölüyor yani. Aa, Mustafa yeri inmiş.
B mi gidiyorsunuz?
O kadar sıkıyorsun ölmüyorlar.
Ya.
Yakın mı Caner?
He?
Sikeceğim ha.
Yakın yakın. Şu aşağılarda.
Yere de çakıldım, uçağa da çaktım oraya, hiçbir şey olmadım ya.
Caner seni kaldırıyorum. Ben öleceğim galiba.
Caner.
Abi bu ne?
Musti ölmezsen sen de doğacağım.
<laughs> Ya döndüremedim mouse'u.
Esselat <laughs> benim.
Birini alabildim.
C'de doğalım baba.
<laughs>
Belim ağrıdı amına koyayım.
Arkana kırlent al kanka.
Kırlent mi? Oh yeah. Çok erotik bir isim.
Kırlent. <laughs> Evinizin kırlent.
Kırrrr.
Fırat sizde kırlent var mı?
Var.
Kullanıyor musun kırlent?
Kırlentler Caner'e kalın gelir kanka.
Oğlum bu ne ya? Öldüm kanka bir.
Ayakların yerden <laughs> kesildi lan bunu.
Oğlum o nasıl bir şeydi ya? Lan önümden biri gidiyor. Ona sıkmadı, bana sıktı.
Kardeşim ben görünmezlik bastım.
Abi öyle seviyorum.
Hakan hile olduğunu biliyordum zaten.
Adamı var ya. Götünden tararım abi.
Bir tane daha var.
Bak bak kaldırma şekli.
Gel. Oo, uçak ne
Abi uçak girdi
Illuminati.
güzel patladı lan.
ya. Pervanesi adamın içinde duruyor.
Kafama kanat çarptı ya.
O ne oğlum?
Bu sniper bozuntusu nerede var? Şurada lan.
Nerede bu oğlum şu adam ya?
Aa, yukarıda.
Hangi yukarıda lan?
Bayağı
Abi.
Oha.
Kaldırabilen var mı?
Sikeceğim bunları uçağına ha. Bu ne lan? Kaldırın lan beni.
<laughs> Kaldırın la beni. Erdi öldük Erdi.
Tamam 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 tamam, sakin.
Smoke'lama. Adamlar bakıyor.
Abi tek kişi iki kişi değiller lan.
Adam geldi lan.
12 kişiler. Uzaktan uzaktan.
Birini kaldırdım.
Biz öndeyiz değil mi şimdi?
Onu avradın, o ne ya?
Aradan gelmiş Marul.
Bana mı geliyorsunuz lan?
Ben ne yapacağım şimdi?
Öyle bir fantezi mi yapıyorsunuz?
Caner seni kaldırıyorum.
Kaldır beni.
Yukarılara Caner.
Bana gelin lan bana.
Caner çok vurdum ona. Bomba at.
Öldürdüm.
Öldürür mü? Helal lan. Kim bu?
Bana da gelin lan.
Geliyorum. Şayze, help me.
Birini kaldırıyor.
Anam her türlü küfür et. Ananı satayım.
Help me! Yukarıda birisi
Abi.
Abi. Sniper var tam tepede.
Oo, bombayı kes lan Taner'den vurdu.
Adam spotlu.
Amazing lan.
Abi o ne ya? Ne atıyorlar?
Thank you.
Nerede bu lavuk ya?
Abi o sniper uzakta. Onun anasını bellemek lazım da.
Çok yukarıda ya.
Şöyle arkadan geliyor.
Abi bak şimdi ne yapacağım oraya biliyor musun?
Vuruyor ya bir de.
Bomba mı atacaksın şeyden?
Artileriti var ya, ondan saldım. <laughs>
Şey nerede burada? Aa ya bak işte bu uçak.
Nerede? A'ya gidelim baba.
Beyler ben öldüm ben. Beni kaldırın.
Geliyorum geliyorum. Ta nerede? Ebesinin örekesinde ölmüşsün ya.
Oğlum 2 metre var aramızda.
Bir kişi var orada.
<laughs> Daha ne olsun.
Arkadaşını kaldırıyor.
Pohpohlayıp kaldırıyor bunda.
Kaldır. Kaldır. Kanka adam öldü.
Bombardıman atıyorlar sürekli ya.
Kaldırın. Evet evet öldürdü. Şuradan bir ara sokak var buradan.
Şurada mı lan?
A'ya gidelim mi artık ya?
Kanka adamaya gitmiyoruz
A
A'ya gidelim ha.
mu?
sinirlerimi bozmaya başladı benim. Şu A'yı almamız lazım.
Abi A A A A A A.
Aha. Adam ölüyor.
<laughs>
Aa, oradan AA ile vuruyor yalnız adam.
Kim öldü lan?
Aa, herif. Aa, beni kaldırıyor.
Nereden sıkıyor lan bu? Ha gör.
O neydi oğlum öyle?
Patladı. Aldım bomba attım kanka.
Hadi poh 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 kalk kalk.
Sami.
Spotlanmıyorlar ki arkadaşlar.
Devam.
Buradaki A'nın
Oo.
Abi bu ne geldi ya?
Oha. Bu ne?
Molotov mu attılar? Ne oldu amına?
Korktum lan.
artileri işte.
Oyun bitiyor. 20 ticket.
Abi ya vurdu beni ya.
Dalın dalın 20 ticket. 10 ticket.
9 mermim
Kaldırın beni ya.
Ananı satayım, tam artilerite atıyordum tam.
kaldı onun adam.
Şuradan çıkalım da en azından.
Araç yok mu araç?
Oğlum bu bir şey mi lan? 400'lük yediğimiz günleri hatırlıyor musun?
<laughs> Aynen aynen.
Karşı takım.